Bu arada. Ya chat, ben sadece sana Kertenkele 74. bölüm Akıncı maskeli kız ve Ay Yıldız Adam Kızıl Ejder'in mekanını basıyor. Bölüm 1 episode 2 diyorum. Şunu bir izle, ondan sonra bakalım bir daha dönüp Game of Thrones izlemeye devam edebiliyor musun?
Tüm ekiplerin dikkatine. İş adamı Selim Öztekin kaçırıldı.
CCC mi? Bakacağım Puding, teşekkür ederim Cömert Hatice.
Sarıyer mevkindeki tüm ekipler. 34 FJ 7565 plakalı siyah minibüsle görsel temas halinde
Bu adam imam bu arada. Hikayeyi biraz birileri yakalattı bana.
olmaya çalışın.
Aha izle şimdi. Oğlum zaten şu Arrow bok gibi bir dizi. Green Arrow'un dizisi var ya, 8 episode sonra Flash, Arrow, Supergirl falan. Onlar bok gibi diziler. Seviyorsan o dizileri özür dilerim ama bok gibiler. Bunlar onlardan da kötü. Epic yani. Müezzinmiş pardon, hep bunu kaçırıyorum müezzin olduğunu. Bak Arrow'un ilk iki sezonu güzeldi. Arrow'un ilk iki sezonu güzeldi ama sonra çok copy paste chat. Evet, literally iman power o eleman. Flash da mı iyiydi? Flash'ın da ilk sezonları iyi olabilir. Oğlum adam CCC adam. Bu herif de bir karar vermiyor, tamam mı? Bir maskeli mi takılacağım, maske mi takılacak? Bak bu adamın öyle bir identity problemi var chat. Emin değil yani. Maskeli mi gezmeliyim, maskesiz mi kel olmalı mıyım? Bu adamı bir görüyoruz maskeli, bir görüyoruz maskesiz. Ki moduna göre. CCC. Geliyor oğlum. Diyaloglara bak şimdi. Başlık çok iyi ya. Bu başlıktan ne anlayabilirsin ki?
Şirketlerinizin bütün hisselerini bize devredeceksiniz.
Ne kadar çok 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 racon bir supervillain hareket değil mi? Joker'in mafya meetingini basması bir, bu iki yani. Sizi bağladık. Şirketini bana ver hadi.
Vatan hainlerine asla bağış yapmayız.
<laughs> That's it. Öf be CCC.
Öldürseniz de istediklerinizi yapmayacağız.
Öf be CCC. Devam.
Sadece sizin öleceğinizi mi sandınız?
Dur tahmin edeyim. Çocukları ve karısı da ölecek. Aa yo. Ilgın Hamza hoş geldiniz. Teşekkür ederim Hamza. Hamza. Kızım Ilgın'la Hamza'yı da Undertaker vs. Rey Mysterio fight'ına yaz. 2006.
Karım, oğlum.
Aynen. Abo.
Alçaklar, aileme dokunmayın.
Bu adamı bakkaldan çevirmişler galiba. O kadar duygulu söyledi ki.
Psikopat herifin tek karınla çocuklarını kaçırıyor. Seni ve onları öldürmekle tehdit ediyor. Aa karım. Çocuklarım. Aa alçak.
Alçaklar! Aileme dokunmayın.
Bayağı vallahi dokunmalarını istemiyormuş gibi.
Her şey sana bağlı. İmzalar atılırsa kimseye zarar gelmez.
Acting 100%. Atalım mı kanka? Atalım oğlum ya, vallahi ölmesinler. Tabi tabi kanka, sen nasıl attın? <laughs> Tartışıyorlar şimdi. Bence de atmalıyız, evet. Atıyorum ben. Ben de attım, tamam, hadi atalım. Hadi şuraları da imzalayalım. Allah, şimdi inelim aşağı. Allah. Of be, Turkoman geldi chat. Yani aslına bakarsan Kaptan Amerika'nın da pek bir farkı yok yani bu vibe'dan. Türk komando. Oğlum kurt adam. <laughs> Ya Kaptan Amerika'nın çok bir farkı yok aslında bence. Hani Kaptan TR biraz, evet.
Konsül onu canlı istiyor. Sadece yaralasın.
Kaptan Türko.
Öldürmesin.
Volkaus teşekkür ederim Prime'ı kullandığından ötürü bana.
Hedefi sadece yaralayın.
Volkaus'u da yazalım. 2006 Rey Mysterio Undertaker maçı. Teşekkürler Volkaus.
Bu adam neden hala ayakta?
Cömertliğine ötürü. O adam neden hala ayakta?
Adamımızdan cevap gelmiyor.
Çünkü Türk.
Diğer adamı gönderin.
Ginger hoş geldin. Kaptan Amerika best shut the fuck up. Oğlum Kaptan Amerika dünyanın en propaganda hero'su ya. O yüzden nasıl itici gelmiyor size? Kaptan Türko ne kadar komik geliyorsa Kaptan Amerika'nın da o kadar komik gelmesi lazım karakter olarak bence. Yürüyen propaganda çünkü. Hani şey var ya, Kaptan Amerika'da şey vibe var. Seni bu teröristlerin elinden kurtarırım. Ama Amerikan vatandaşıysan. Eğer başka bir ülkenin vatandaşıysan seni kurtarmam. Kaptan Amerika bunu bağırıyor suratına, anladın mı? Hey! New Yorklu musun?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Değil misin? O zaman kurtarmıyorum falan. <laughs> Bu Deadpool, bu müezzin Deadpool bu arada. Bu abla kim bilmiyorum. Kimmiş? Maskeli kızmış. O kadar mı? <laughs> Ne yapayım? Maskeli kız olayım. Niye maskem var? Wow. Iron Man iyi oğlum. Iron Man cidden. Ay Yıldız Man öyle mi oğlum? Ay Yıldız Man herkesi kurtarır.
Geleceğini tahmin etmiştim Akıncı.
Ah. Yani niye bir tane bu ablaya daha yaratıcı bir isim olmuş acaba? Maskeli kız. Kot pantolonlu adam falan. <laughs> Ne olay ne? Atkılı adam. Kimsin sen? Ben atkılı adamım. Niye? Anlayamadım mı? <laughs> Süper kahraman ismim bu. What? Fight sahneleri vardı. Bunda sadece silah sıkıyorlar. Neyse. Devam ediyoruz.